Şimdi, şunu söylemeliyim ki, arkadaşlarınızın getirdiği o lüks teknenin büyük bir hayranı değilim. Bu yüzden onlar gelmeden önce, o sonsuz ıstırabın tadına biraz bakayım mı? Hı? Sadece senin için özel bir şey. Şu çok sevdiğin ipe bir bak.
İşte burada benim iç organlarım var. Zamanla daha da sıkılaşacaklar ve kafanı temiz bir şekilde koparacaklarına inanabilirsin. Sen bir vatanseversin ve sadece benim adamlarımın işlerini tekrar tekrar yapmaları için geri gelmeye devam edeceksin. Yani sonsuza dek ölüp, ölüp duracaksın.
Sam! Sam! Evet. Gerçekten ölmemen yazık. Ama seni sonsuz acı döngüsüne hapsetmek? Bu da iyi. O halde muhteşem oyun sonu döngüsünü başlatalım.
Nee, halt.
Evet. Aferin. Kırmızı. Biraz kalın kafalı gibisin ha.
Kahrolası benim gibi.
Üzgünüm Sam. Eğlencemizi başka bir zamana bırakmak zorundayız.
Hey! Sen de kimsin?
O kırmızı dev neydi öyle? O kılıcı kullanma şekli neredeyse bir samurayı andırıyordu. Belki de bir arkadaşın mı?
İyi hissettiriyor.
Her neyse. Bence buradan ayrılma zamanı geldi.